İnlesin bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye. Yer gök inlesin bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye.
Bizim çocuklar Avrupa'yı titretirken kulaklarda bu marşlar çalıyor.
Şampiyon uyan, sahada damga sesini duyar. Buluruz izini bilirsin, sır deriz biz.
Tarkan'dan Sefo'ya, Gülben Ergen'den Mustafa Sandal'a gelmiş geçmiş en iyi milli takım şarkısını kim yaptı?
Avrupa dikecek bizim gibilerin heykelini. Zirveye çıkalım gel birlikte, çıkalım da olay olsun.
İşte müzik dünyasının en iyi, en ilginç ve en eğlenceli milli takım şarkıları.
Tugay Tolunay paslaşmalı oy oy. Nihat kaleyi korumalı oy oy. Türkiye'yi duyurmalı oy oy.
Türk milli takımının 2024 Avrupa Şampiyonası'nda önce Gürcistan'ı sonra da Çekya'yı yenerek son 16 turuna kalması tüm ülkede sevinçle karşılandı.
Gel gök inlesin, bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye.
Özellikle Çekya maçının son dakikasında alınan galibiyet büyük sevinçle karşılandı. Futbolcularımız galibiyeti soyunma odasında sevinçle kutlarken Ankara havasıyla böyle coştu. Biz de Türk milli takımının bu coşkusunu sizlere şarkılarla yaşatmak için dünden bugüne en iyi milli takım marşlarını derledik. Turnuvanın resmi marşı Sefo'dan geldi. Sefo, Türkiye'm şarkısıyla coşturdu bu yıl seyirciyi.
Şampiyon uyan, sahada damga sesini duyar. Türkiye uyan, rakip fark etmez her şekil uyar. Ay yıldız uyan, 90 dakika ruhunu koyar. Türkiye uyan.
Sefo'nun rap kokan marşını beğenen de oldu, beğenmeyen de.
Sahada saldır saldır, gel kupayı kaldır. Ay, ay. Söyler her gün andım andım, Türkiye'm kazandın. Ya kırmızısı kandır kandır, forma terle yıkandı. Aa, zaman
2020 Avrupa Şampiyonası'na döndüğümüzde bizleri Mustafa Sandal, APO ve Derya Uluğ'un Bizim Çocuklar Marşı karşılıyordu.
Zirveye çıkalım gel Çıkalım da olay olsun. Orada bir toplansın bayraklar, dikelim de olay olsun. İnat diye buna derler, görecek herkes sonunda.
O dönem Mustafa Sandal'ın biraz aceleye geldiğini itiraf ettiği milli marş akıllarda pek de yer etmedi.
Zirveye çıkalım gel birlikte, çıkalım da olay olsun. Şöyle bir sallansın bayraklar, dikelim de olay olsun.
Mustafa Sandal'ın yıllar önce Pazara Kadar şarkısını milli takım için uyarlaması o dönemin beğenilen çalışmalarındandı.
Mezara kadar gelirim senle, mizana kadar. Ayrılmak yok en son gün bile, tarih bizi yazana kadar.
Gülben Ergen'in kendi şarkısını milli takım için uyarlayarak yaptığı Avrupa şarkısı beğenilen milli takım şarkıları arasında yer aldı.
Avrupa duyacak Türklerin ayak seslerini, herkese soracak büyük şampiyonun ismini.
O dönem milli takımın yakaladığı başarıyla birlikte Gülben Ergen'in şarkısını çokça duyduk.
Avrupa dikecek bizim gibilerin heykelini, bütün dünya görecek Türkiye'nin gollerini.
Kıraç'ın 2016'da milli takım için uyarladığı Haydi Haydi adlı marşta akılda kalan milli takım şarkılarından biri olmuştu. Euro 2016 turnuvasına kalma hakkı elde eden o dönemin milli takımına şarkı yapan isimlerden biri de Rafet El Roman olmuş. El Roman'ın Teşekkürler Türkiye'm şarkısı pek de ilgi görmemişti.
Şampiyon olacağız, tarihler yazacağız. Bir efsaneydi o günler. Türkiye'm teşekkürler. Şampiyon olacağız, tarihler yazacağız. Bir efsaneydi o günler. Türkiye'm teşekkürler.
Serdar Ortaç da milli takıma şarkı yapan popçulardan. Ortaç'ın Bitti Demeden Bitmez şarkısı 2016'da yayınlandı.
Bitti demeden bitmez, gitti demeden gitmez. Şampiyonuz inşallah, bizde bu ateş sönmez.
2016'nın bir başka milli takım şarkısını Ayna grubunun solisti Erhan Güleryüz yapmıştı.
Haydi bastır 80 milyon tek bir yürekle.
Şampiyonluk yakışır sana. 1, 2, 3, Türkiye!
Ne şarkılar yapıldı, yapılmaya da devam ediyor ama hiçbiri Tarkan'ın Bir Oluruz'u kadar coşku yaşatmıyor Türkiye'ye.
Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz hem yazında hem kışında, nerede olsan seninleyiz, bir oluruz yolunda, hadi bastır gönüller coşsun, o kupalar sana helal, al gel de buralar bayram olsun.
Rastalı saçıyla çektiği milli takım klibiyle hala futbol sevinci yaşanan her yerde Tarkan'ın Bir Oluruz'u çalmaya devam ediyor.
Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz hem yazında hem kışında, nerede olsan seninleyiz, bir oluruz yolunda, hadi bastır gönüller coşsun, o kupalar sana helal, al gel de buralar bayram olsun.
Türkiye'nin Avrupa Şampiyonası galibiyetini kutlamaya devam ederken bir milli takım şarkısını da atlamadan olmaz. Yılmaz Morgül'ün Bahçıvan şarkısından uyarladığı milli takım marşı en eğlenceli milli takım şarkısı olarak tarihe geçti.
Abdullah Celil oynamalı oy oy, Tugay Tolunay paslaşmalı oy oy, Nihat kaleyi korumalı oy oy, Türkiye'yi duyurmalı oy oy, Milli takım geldi.